Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi bu kez sayın seyirciler. Erdoğan'ın iftardan hemen sonra Sultanbeyli'de ziyaret ettiği kişi Mahruze Keleş'ti. Peki Mahruze Keleş kimdi? Hemen söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu'na sana kete yaparım ama oy vermem diyen teyzemiz. İmamoğlu hem seçim çalışmaları sırasında hem de geçen ay Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber Mahruze Keleş'i ziyaret etmişti. Bakın Mahruze teyze Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı nasıl karşıladı?
O yok Cumhurbaşkanı.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
Muradıma erdim Allah'a şükür. Allah'a şükür muradıma erdim.
Sağ ol.
Şöyle buyurun. Ne diyeyim, nasılsın, iyisin, hoş geldin, sefa geldin.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ben de bu akşam bu ev yap sabun fabrikası var.
Seni nasıl
Oranın işçileriyle iftar yaptım.
buraya geldin. Sen bana iftara geleceydin hanımına.
Yok, şimdi dedim ki bu sene böyle hep dolaşayım.
He.
Hep dolaşıyorum.
He.
Bu akşam işçilerle iftar yaptım.
İyi yaptın, Allah razı olsun.